Merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta süper kahraman bilmem, süper kahr Süper Hero Tycoon oynuyoruz. Şükür okuyabildim. Bir zil çalması var ama ben gidemem. Çünkü videodayım. Ben örümcek adam istiyorum. Karınca adam ne be? Örümcek adamı seçmişler. Karınca adam olalım be. Karınca adama hiç gitmedim. Karınca adam arkadaşlar. Hayır hayır hayır, hayır. Ben ona ben gideceğim. Şükür zaten ona gitmiyormuş. Karınca adam ne? Bildiğim kadarıyla karınca adam küçülüp büyüyebiliyordu. Ya biliyoruz onu. Sen yokken biz bu oyunu oynuyorduk diyeceğim. O yokken bu oyun da yoktu. Arkadaşlar birazcık kutu kasacağız veya buna basacağız. Ben buna bas, buradaki şeye basmayı tercih ediyorum. Çünkü neden tercih etmeyeyim? Kutuları basmak için iki saat yürüyeceğiz ve bir lira gelebilir. Gerçekten bir lira gelebilir. bir lira gelebiliyor. Ve iki bin beş yüz de gelebiliyor. Abi çıkar mısın videodayım?
Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Abi ya. Arkadaşlar şu anda eğer şurada kutuları falan alırsam bin iki yüz de gelir. bin beş yüz gelebilir. Aa. Karınca adamın güçleri neydi? Küçülmek ve büyümek. Ama başka yani gücü yok mu başka? Eğer arkadaşlar küçülürsem burayı beş yılda bitiririm. Şöyle tüm köşelerini dönmek şu anda sadece on beş dakikamı alır. Ama eğer küçülürsem bir, bir yılımı falan alır. Allah. Woo. Hadi paramızı alalım bakalım bakalım. Şu anda canım tehlikede. Çünkü bu oyunda hiç insanlara saldırmayan birisi yok. Bir dakika, kaç lira veriyor acaba? Sen kaç lira veriyorsun kırmızı? Çok güzel göstermiyor. Allah'ım. Süper güçler istiyorum ben. Gerçek hayatta da süper güçlerim olsun Allah'ım. Normalde Spider-Man istiyordum ama Spider-Man'ı birisi almış. Spider-Man diye geçmiyor bu oyunda. Örümcek Adam diye geçiyor. Ben Örümcek Adam'ı istiyordum ama Örümcek Adam birisi almış. Bu yüzden karınca adam oluyorum. Peki. Sinirim bozuldu. yüz yetmiş beş be. yüz yetmiş beş kazandım.
Oh şükür. Para ver, şunu ver falan. Gelmedi. Aha. İlk özel gücümü alacağım. Ver bana parayı. İlk özel gücüm. Bu ne? Vah. Oo. Kafası kırıldı adamın. Şunu ben kapayım. beş bin mi? Çok ucuzmuş ya. Babamın doksan günlük maaşı. Şaka yapıyorum tabii ki de. Allah'ım beş bin oldu mu? Daha yedi yüz olmuş. Nakit diyor. seksen bin için ucuz Robux vermem lazım ve şu anda fakir kalma riskim var. Ve eğer buna paramı verirsem annemgilden bir uçan tekme yiyebilirim. Neden her şey pahalı? Ekonomi neden bu kadar kötü Türkiye'de? Neden Türkiye'deki ekonomi böyle? Vay! Örümcek adam olsaydım eğer şimdi bir fıç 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 yapardım. Ha, yeni özel güç. Bu ne? Bu ne? Oo, küçücük oldum. Sandığım kadar da küçük değilmişim ya. Burada. Hızlı gidiyorum. Ya, büyüyemiyorum. Oh. Büyüdüm. <laughs> Yavaş yavaş minnak minnak büyüyorum. Bir dakika, bir dakika. Wow. Şu anda canım tehlikede olduğu için önce bir onu kurt canımı kurtarmam lazım. <laughs> Kurtulamadım. Canım kurtulmuyor şu an. Her an birisi gelip bana sataşabilir. Ya buna kimse istemez, değil mi? Ben basmadım ki. Ya minnacık oldum işte ya. Ben gidiyorum ya. Ben gittim ev.
Yani ne zaman ağlayacağım. <laughs> Oyun birazcık sıkıcı ama sırf sizin için oynuyorum. Sırf sizin için. Sizin için tüm sıkıcı oyunları oynayabilirim. Ama kötü haber, siz de sıkılabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda fazla bir şey yapamadan bu video bitecek. Ama eğer bu videoya yüz like gelirse, yüz like, ben diğerleri gibi yirmi altı bin like falan istemiyorum. yirmi bin like falan istemiyorum. yüz, yüz bin like diyordum ya. yüz like. Sadece yüz. Bin değil. yüz like. Yani yüz like bile şu anda milyon like gibi geliyor. Çünkü hiçbir videom yüz, yüz like almadı. Evet. Lan bu nasıl küçüldü? Tabii benim şeyimi aldı. Küçülür. Wow. Arkadaşlar yedi dakikası doldu videonun. Ama eğer arkadaşlar ben sözümü tutarım. yüz like alırsa bu video, bunun uzunluğunu çekeceğim. yirmi dakika olursa olsun. Kaç dakika olursa olsun bunun uzunluğunu çekiyorum. Hadi iddiayı da koyuyorum. Bu videoda çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey. Ama belki diğerkine, diğerinde örümcek adam olabilirim. Arkadaşlar yoruma diğerinde hangisi olmamı yazın. Örümcek adam yazın. Örümcek adam. Örümcek adam. Tamam, örümcek adam. Boşuna konuşuyorum. Çünkü zaten örümcek adamı seçeceğim. Örümcek adam olmazsa Süperman. Süperman olmazsa Yeşil Fener ne lan? Yeşil Fener'i bilmiyorum, o yüzden Yeşil Fener. O olmazsa Kara Panter. O olmazsa Demir Adam. O olmazsa Hulk. O olmazsa Thor. O olmazsa Şimşek McQueen. Şimşek. Ya da Şimşekmiş ama ben onu Şimşek McQueen dedim. Şu an kendimi çok cahil hissediyorum. Ah. Kendimi şu an çok cahil hissediyorum. Hmm, küçücük oldum. Şu an her yer... Bir dakika, bir dakika. Buradayken büyürsem ne olur? Görüyor musun? Ne olur? Size böyle yerlerde sıkılmanızı veremem diyecektim ki büyüdüm. Aa! Birisi kurtarsın beni buradan. Sıkıştım. Ve kurtuldum.
Arkadaşlar hiçbir şey yapamadık bu videoda. Bakın eğer bunun uzun aşırı yani bayağı şey yapmam falan ve onu videoya çekmemi istiyorsanız yüz like. Fazla bir şey değil. yüz like. E ben abone olsam like atsam ne olacak diye düşünmeyin. Like atın. Yoksa herkes böyle düşünürse neden nasıl yüz like olur? Ve arkadaşlar bay bay. Çünkü on dakika oldu da geçti bile. Şunu alayım be. İçimde kaldı.